Buraya gel küçük Akumam ve beni kötüleştir. Sihirli tılsım Akuma'yı geri itmeye devam <laughs> ediyor.
Eğer Uğur Böceği akumalara karşı sihirli bir tılsım yaratabilmişse, o zaman senin gücün de gelişebilir Gabriel. Sihir kitabı açıkça söylüyor. Mucizelerin gücünün tek sınırı sahiplerinin koydukları sınırdır.
Dısu, Nuru, çifte dönüşüm. Geri dönüşüm. Akumala beni. İşe yaramıyor Natalie.
Pes etme. Gücü iradene karşı zorla. Bunu neden yaptığını unutma Gabriel.
Dusu, Nuru, çifte dönüşüm. Bunu yapabilirim. Onu istiyorum. Geri dönüşüm. Gel Mega Akuma, beni kötüleştir. Sonunda.
Başardın.
Ne yapacağını görmek için sabırsızlanıyorum Uğur Böceği.
Bulaşık beziyle olmaz oğlum, böyle yapılmaz. Hayır.
Aa! Hmm, hmm, hmm.
Hmm. Ağızda eriyor bu.
Ve yine mükemmel çıtırlıkta.
Çok lezzetli. Tebrik ederim. Birlikte yaptığınız ilk tarif. Kendi baba oğul kral günü böreğiniz.
Geleneğin mükemmel ortaklığı.
Ve modernliğin.
Hmm.
Marinette, Marinette, bu koku da ne?
Hmm, bir börek. Kral günü için yapılır. Her gün aynı yıl aynı saatte içinde sürprizi kim bulursa altın kağıttan bir taç takar. Ha, uyumaya devam etti ki pazar günü için çok erken.
Ama böyle tatlı kokanını hiç görmedim. Gidip biraz deneyebilir miyim?
Hayır Tiki, seni kimse göremez.
Neler oluyor?
Kahvaltı zamanı gelmedi mi?
Oo, acıktım, hem de çok acıktım.
Aa, tamam, anladım.
Ha, günaydın.
Aa, benim bebeğim uyanmış.
Küçük kızım iyi uyuyabildi mi bakalım.
Ha, bir parça börek alabilir miyim lütfen?
Marinette her zaman böreği sevmiştir.
Böyle olmaz.
Ne?
Geleneğe göre önce yaptığımız tüm börekleri satarız ve son böreklerin tadını ailecek birlikte çıkarırız. O zamana kadar tüm börekler müşteriler içindir.
<laughs> Sağ ol baba.
O büyüleyici kokuyu yayan börek şeyi nerede?
Börek için bu geceye kadar beklememiz gerekiyor Tiki. Ama beklerken bu kruvasandan biraz yiyebilirsin.
O kadar bekleyemem Marinette. Koku çok olağanüstü. Her neyse onu tatmalıyım. Lütfen, lütfen, lütfen.
Pekala. Gidip sana bir parça getirmeye çalışacağım. Babam ve büyük babamın yeni böreğini denemek istiyorum. Saklan Tiki. Aa, düşünüyordum da belki dışarıda sırada bekleyen müşterilere börekten küçük parçalar dağıtarak size yardımcı olabilirim. Sabırla bekliyorlardır.
Harika fikir. Gençlerin hala hizmete değer vermelerini görmek güzel.
Nino, Chris, kralın börek günü kutlu olsun. Kralın böreğinden bir parça da kraliçelere. Afiyet olsun kızlar. Hmm. <laughs> Buyurun işte size şu lezzetli... Ah! Ah! Ah, muhtemelen parçaları yere düşürdüm, üzgünüm.
Öyle olmadı.
Tiki hepsini yedi. Ben mi? Beni mi suçluyorsunuz?
Aa, bu doğru. <laughs> Şaka yapıyor olmalısınız. Tiki asla böyle bir şey yapmaz.
Marinette, Tiki'nin yemek yemeyi ne kadar sevdiğini biliyorsun. Peki yaratılış Kwamisinin açık iştahını gerçekten biliyor musun?
Bu kozmik boyutların açlık özlemi.
Babanızın ve babasının birlikte yaptığı pasta olağanüstü, eşsiz. Korkarım Tiki üzerindeki etkisi.
Abartıyorsun Ses. Sadece bir börek.
Bunu sana söylediğim için üzgünüm ama bence Tiki'yi sandığın kadar iyi tanımıyorsun.
Ne? Elbette onu tanıyorum. Onu herkesten daha iyi tanıdığımı söyleyebilirim.
Onları dinleme Marinette. Asla üzülmeye değmez. Hele ki aşağı inip herkes için börek alabiliyorken, değil mi?
Kesinlikle haklısın Tiki. Bu yüzden tüm Kwamiler usulca burada kalsın ve Tiki ile ben de herkes için güzel bir börekle geri gelelim, tamam mı?
O muhteşem böreğin tadına asla bakamayacağız. Ve bir hafta için iştahının sonucu buysa şanslı olabiliriz.
Bak ve bu acil bir durum olduğu için dışarı çıkmanıza izin veriyorum.
Özür dilerim, dağıtım çok uzun sürdü ve börek dilimleri çok güzel kokuyordu.
Merak etme, herkese yetecek kadar var. Onlar gibi tepki vermene gerek yok.
Söz veriyorum. Son böreğinize karşılık belediye binasının önünde şerefinize bir heykel dikeceğim.
Böyle olmaz. Dupain-Cheng'ler son böreği bir aile olarak birlikte yemeliler. Defol buradan. Defol seni zalim. Ah, ee, bu son böreğin tadını çıkaralım mı?
Bu saçmalık, tamamen saçmalık. Dalga mı geçiyorsun?
Gina?
Anne?
Marinette, börek kokusunu ne yapacaksın?
Merak etme Tiki, sen ve diğerleri için bir parça ayıracağım.
Mutlu yaşlar Marinette.
Anne, Marinette'in doğum günü birkaç ay önceydi ve hatta sen de oradaydın.
Ah, bu yıl biraz hızlı geçti.
Hayal aleminde yaşamaya gerek yok. Doğum günü doğum günüdür. Börek günü de börek günüdür.
Kimin umurunda? Parti partidir. Böreğe mum koyarız ve Marinette hediyeyi daha erken alır. Hepsi bu. Nice senelere meleğim. Ne kadar güzel oldu değil mi? bin sekiz yüz santimetre küp, iki V silindir, beş saniye içinde saatte sıfırdan üç yüz kilometreye.
Gina, on dört yaşında bir kızdan bahsediyoruz.
Kızımın o şeye binmesine imkan yok.
Neden olmasın? Benim küçük perim başaramaz mı diyorsun?
Tiki, ne yapıyorsun sen?
Ben sadece şey... Bu, bu muhteşem böreği koklamaya çalışıyordum.
Aa, işte buradasınız. Ben de tam bu böreği oturma odasına götürecektim. Böylece onu yiyebiliriz bir aile olarak, değil mi?
Görmek istemeyebilirsin ama Marinette artık küçük bir kız değil. Genç bir bayan ve ninesinin motosikletini de çok sevecek.
Saçmalık. Marinette yirmi bir yaşında yetişkin olacak. O zamana kadar çocuk. Aksini düşünmesine izin verdiyseniz sizin hatanız.
Siz buraya yine tartışmaya mı geldiniz?
Aslında ben...
Küçük kızımı herkesten daha iyi tanıyorum ve bence o büyük motosiklet onun için çok tehlikeli.
Hey ben...
Haklısın oğlum. Annen her zaman sorumsuz ve tehlikeli.
Ben öyle demedim.
Peki sen Marinette hakkında ne biliyorsun Bay Huysuz?
Hmm.
Bunca yıldır onu ziyaret bile etmedin. Ben torunumu tanırım.
Ah.
Sorumlu biridir.
Ah, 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 ah.
Bu böyle olmaz.
Tam olarak ne yapıyorsun Marinette?
Hiçbir şey. <laughs> Babamla büyük babamın lezzetli böreğini yememizin zamanı geldi değil mi? Ha? Pekala millet, hadi bakalım. Hadi çok lezzetli. Hmm, bu çok iyi.
Hmm, Tom zaten kızına karşı aşırı korumacı. Tıpkı babası gibi.
Hı?
Bu iş böyledir. Anne babalar çocuklarını korur.
Küçük kızıma aşırı korumacı değilim.
Evet öylesin Tom. O artık küçük bir kız değil biliyorsun.
Anlaştık. Yani motora binebilir.
Ben öyle demedim.
Tiki normal davranmıyor.
Oysa ki seni uyarmaya çalışmıştık.
Ne zaman tatlı krizi iştahını arttırsa.
Kontrolden çıkıyor.
Bu durumu kontrol altına almanın hala bir yolu var. Tiki benekler. Ha, bu çok yakındı. Aa, neler oluyor? Ben açlıktan ölüyorum.
Aa.
Marinette'e gereken şey disiplin.
Saçma. İhtiyacı daha çok özgürlük.
İhtiyacı olan şey onu her şeyden koruyabilecek bir baba.
Marinette'in neye ihtiyacı olduğunu en iyi bilen kişi Marinette'tir.
Onları bir araya getirmesi gereken bir gelenekle bölünmüş bir aile. Ne kadar üzücü. Neyse ki onları yakınlaştıracak bir tarifim bulunuyor. Uç bakalım Mega Akumam ve bir kez daha bu aileyi karanlığa daldır.
Sevgili aile, ben Gölge Moth. Merak etmeyin, sihirli tılsımlarınız güçlerinizi geri almanıza engel olmayacak. Hepiniz Marinette'i diğerlerinden daha iyi tanıdığınızı düşünüyorsunuz. Bunu çözmeniz için güçlerinizi geri almanıza yardımcı olacağım. Kurt Baba, Baykrix, Befana ve Kilin. En güçlünüz Marinette'i istediği gibi yetiştirebilecek. Ama karşılığında bana Uğur Böceği ve Kara Kedi'nin mucizesini getirirse tabii.
Geliyorum Marinette. Befanan seni özgür bırakacak.
Öyle olmaz. Sana ihtiyacın olan disiplini vereceğim.
Küçük kızımı koruyabilecek tek kişi benim.
Marinette, hayatını kontrol etmelerine izin vermeyeceğim.
Ne oluyor? Çabuk saklanın.
Kızım burada değil.
Gizlice kaçmış.
Onu korkuttunuz.
Bu senin hatan.
Hayır, senin hatan.
Hayır senin.
Hayır senin.
Hayır senin, hatan.
Senin hatan.
Senin hatan.
Hayır,
Hayır senin.
Aa, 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 çok açım. Bu isteğe direnmek imkansız. İhtiyacım var.
Sonunda onları aldım. Onları aldım. Ah böreğim.
Az önce bunları mı çaldım? Korkunç bir şey yaptım. Benim sorunum ne?
Çünkü disipline ihtiyacım var Uğur Böceği. Torunum gibi. Mucizeni bana ver.
Duramıyorum. Bu börek çok iyi.
Börekler çalınmaz. Ailece yenilir. Mucizem benim.
Hey, bu lezzetli görünüyor böcüşüm. Bir parça ayırır mısın?
Olmaz kedicik ama yardımın için teşekkür ederim. Bakerix'le ilgilenmeni istiyorum. Acil bir durumum var.
Tabii, çok kolay. Kımıldama yoksa işini bitiririm.
Benekler kapa. Tiki, neler oluyor? Yani ses haklı mıydı? Seni o kadar da iyi tanımıyor muyum?
Üzgünüm Marinette ama daha fazla istiyorum.
Aa! Tiki, bekle. Tiki, benekler.
Marinette, perim benim.
Büyük anne.
Bravo meleklerim. Sayenizde Marinette'i ilk bulan ben oldum.
Ne? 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 Hey, adil değil. Arkadan saldırıyor.
Hey, mucizesini almak üzere olan bendim.
Uğur Böceği. <laughs> Bu eski aptalca numarayla kandıracağımı hiç... Kedikliyizim.
Kaçmasına izin vermeyin. Kara Kedi sadece kendine zaman kazandırdı. Gücünü kullandı. Bu yüzden yakında geri dönüşecek. Onu takip edin. Hmm, onun mucizesi böreğimdeki sürpriz olacak.
Marinette'i buldum. Onu bulan benim.
Befana küçük bebeğimi buldu mu?
O benim Marinette'im.
Kimse Marinette'in sahibi değil.
Hayır, geri gelin.
Bu süpürge motosiklet gibi çocuklara uygun değil.
Kötü alışkanlıklarını Marinette öğretmene izin vermeyeceğiz.
İhtiyaçlarını bilmiyorsun.
Onu nasıl doğru yetiştireceğini bilen tek kişi benim.
Böreğim, o nereye gitti?
Böreğimi kim çaldı?
O tuhaf böcek az önce böreğimi yedi.
Tiki!
Pençeler içeri. Gücünü geri kazan Plagg. Bu iş daha bitmedi.
Tiki! Tiki! Burada kalamazsın. İnsanlar seni görmemeli. Benimle gel.
Üzgünüm Marinette. Kendime engel olamıyorum.
Kontrol etmeye çalışmalısın Tiki. Ailem yeniden akumalandı. Sana ihtiyacım var.
Aa, sadece bir parça kaldı. Eğer onu yersem hepsi bitmiş oluyor. Aa, daha fazlasını alacağım.
Tiki hayır. Gücünü sahibi olmadan kullanan bir kwami her zaman bir felakete neden olur.
Ben yaratılışın kwamisiyim.
Eyvah, kesme şeker gücünü kullandı.
Kesme şeker mi?
Tiki, Uğur Böceği'nin kwamisi.
Tiki, sana yalvarıyorum, kes şunu. Kendine hakim olmalısın.
Ama Marinette, şimdiye kadarki en büyük böreği yapıyorum.
Görünüşe göre Tiki'de yine küçük bir tatlı vakası var.
Küçük mü?
En son yüzyıllar önce insanların çikolatayı keşfettiği zamandı. Sekiz hafta boyunca çikolatalı puding kağıdı. Ah. Endişelenme. Ayrıca bir yıkım kwamisinin de olmasının bir nedeni var. Hadi Adrien, dönüş!
Plagg, pençeler! Güçlen! Kediklizm! No!
Olamaz. Tamam. Sadece bir tane daha yapacağım. Daha büyük bir tane.
Demek ses haklıymış ama neden bana hiçbir şey söylemedi?
Benim hakkımda kötü düşünmenden korktum. Kontrolsüzlüğümden.
Ah, tabii ki hayır. Seni her zaman seveceğim Tiki. Herkesin zayıf yönleri vardır. Üstesinden gelmene yardım edeyim. Tıpkı senin her zaman benim için yaptığın gibi.
Direnebilirsin Tiki. Sana inanıyorum. Bana bak. Bravo. Şimdi Tiki, benekler.
Senin suçun.
Bebeğim. Nereye gitti?
Marinette!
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 Börek konusunda yardımın için teşekkür ederim.
Kwamin nasıl? Daha iyi mi?
Evet, bir daha olmayacak.
Gölge Mod Cheng ailesini tekrar nasıl akumalayabildi? Onlara sihirli tılsımlar vermedin mi?
Verdim ama belli ki onların gücünü kırmanın bir yolunu bulmuş. Ama bu onları tekrar kurtarmamıza engel olmayacak.
Ne? Ha?
Gölge Mot'un akumasını bulmamız gerek.
Ah! Ah! Ah!
Eh. Ha? Burada yok.
Belki de budur.
Ah! Marinette'e ihtiyacı olan özgürlüğü vermekten bizi alıkoyamayacaksınız.
Disiplinsiz özgürlük olmaz.
Marinette onun için neyin doğru olduğunu bilecek yaşta. İhtiyacı olan tek kişi benim.
Akuma dört kötü içinde aynı olan bir nesnede olmalı.
Bir an önce bulsan iyi olur.
Şanslı tılsım. Bir taç mı?
Hı?
Tabii ki Akuma börekte, evde.
Evde mi?
Ha, demek istediğim evlerinde, Dupain Cheng'lerin evinde ailece börek yemiş olmalılar ve Akuma da orada olmalı. Yani sanırım öyle. Beni takip etmelerini engelle.
Hayır, bir daha olmaz.
Çabuk bu taraftan.
Elimden geleni yapıyorum.
Buradalar.
Özel teslimat.
Sağ ol Leydim. Ödülümü aldım. Kral benim. Çelik Leydim. O da ne?
Daha güçlü bir Akuma. Demek gölge mod sihirli tılsımları böyle kırdı. Artık kötülük yapamayacaksın Mega Akuma. Kötülükten vazgeç. Yakaladım. Güle güle küçük kelebek.
Ben kral olduğuma göre kraliçem olur musun böcüşü?
<laughs> Zevkle kedicik. Gelenek gelenektir. Çak bakalım.
Çak bakalım.
Mucize Uğur Böceği. Bu sihirli tılsımların sizi gölge moddan koruyacağına söz veremem. Ama böreğinizi huzur içinde yiyebilirsiniz.
Hadi bakalım. Sonunda babam ve dedemin böreğini tadacaksınız.
Vay canına!
Yani Tiki'nin önünde mi?
Devam edin. Tiki artık kendini çok iyi kontrol edebiliyor.
Gerçekten üzgünüm Marinette. Özlem dolu tatlı krizimden bir daha yaşamayacağımı sandım. Ama ailenin yaptığı börek insanlığın mutfak tarihindeki en olağanüstü tat olabilir.
<laughs> Seni suçlamıyorum Tiki ama gelecek yıl börek gününde ne yapacağız?
Biraz düşündüm de böreği daha sık yersem isteklerimi azaltabileceğime eminim.
<laughs>
Marinette, gerçekten üzgünüz. Bu motosiklet bizi birbirimize düşürdü.
Çünkü her birimiz senin için neyin doğru olduğunu bildiğimizi düşündük.
Ama hiçbirimiz sormayı düşünmedik.
Sen ne düşünüyorsun Marinette?
Aslında hepiniz beni çok iyi tanıyorsunuz. Bu motosiklet birkaç yıl içinde harika olacak. Ancak bir elektrikli mini scooter'ım olsa daha iyi olabilirdi.
Ee, scooter sorun değil ama kasklı değil mi?
Emily, kraliçem. Uğur Böceği ve Kara Kedi bugün yine benden kaçtı ama asla pes etmeyeceğim. Mucizelerini alacağım. Yıkım ve yaratmanın tüm güçleri sayesinde seni bizden alan ve bir daha asla ayrılmayacağımız yeni bir dünya inşa etmek için bu dünyayı yok edeceğim. Başarılı olacağım Emily. Ne pahasına olursa olsun.